Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmasından sonra bin dokuz yüz otuza gelinceye kadar ülkede yeni bir parti kurulmadı. Cumhuriyet Halk Fırkası tek parti olarak varlığını sürdürdü. Halk hükümeti eleştiriyor fakat sesini duyuramıyordu. Atatürk özellikle bin dokuz yüz otuz yılında yaptığı yurt gezilerinde bunu açıkça gördü. Cumhuriyetin öngördüğü demokratik bir devlet düzeninin oluşturulabilmesi için halkın duygu ve düşüncelerini açıklayacağı kanalların açılması zorunluydu. Bunun yolu da tek partili bir düzenden çok partili düzene geçmekti. Paris'te büyükelçilik görevini sürdüren Ali Fethi Okyar, Temmuz bin dokuz yüz otuzda İstanbul'a gelmişti. Atatürk, Fethi Bey'e bir siyasi parti kurmasını önerdi. on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda Fethi Bey'in liderliğinde Serbest Cumhuriyet Fırkası İstanbul'da kuruldu. Partiye maddi destekte bulunan Atatürk, bazı Cumhuriyet Halk Fırkası milletvekillerinin ve kız kardeşi Makbule Atadan'ın bu partiye geçmelerini de sağladı. Böylece parti, mecliste temsil edilme olanağına kavuştu. Partinin genel sekreterliğine Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı olan Mehmet Nuri getirildi. Parti programı, Türkçülük akımının önde gelen isimlerinden Ahmet Ağaoğlu tarafından hazırlanarak Atatürk'e sunuldu. Parti kısa sürede yurt geneline yayıldı. Partinin Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılan en önemli yanı, ekonomide liberalizmi savunmasıydı. Fethi Bey, partisinin liberal politikasını halka anlatmak ve halkın desteğini almak için bin dokuz yüz otuz yılı Eylül başlarında Ege bölgesine bir gezi düzenledi. İlk kez C H F'ye muhalif bir oluşum Türkiye'de miting düzenliyordu. Ancak İzmir'de büyük olaylar çıktı. bin dokuz yüz otuz yerel seçimlerine katılan parti, beş yüz iki belediyeden otuz birini kazandı. Belediye seçimleri sırasında da istenmeyen olaylar yaşandı. Belediye seçimleri sırasında yaşanan olayların tartışılması için Fethi Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bir önerge verdi. on beş Kasım bin dokuz yüz otuzda önergenin mecliste tartışıldığı sırada gergin anlar yaşandı. Fethi Bey, Gazi Hazretleri ile siyasal alanda karşı karşıya gelmeyi doğru bulmadığını belirten bir yazıyla İçişleri Bakanlığı'na başvurarak partisinin kapatılmasını istedi. on yedi Kasım bin dokuz yüz otuzda ömrü üç ay süren Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Ülkede yeniden tek partili sistem egemen oldu.